Köpekler bulmuş. İyi gömememişsiniz. İyi gömseydiniz de bir şey değişmezdi. Çünkü burada köpekler çok iyi koku alır. Bir et çürümeye başlamışsa, yerin 7 kat dibinde de olsa kokusunu alırlar. Tıpkı benim gibi. Bu işi kimin yaptığını biliyorum. Kokusunu alıyorum. Şu anda burada. Aramızda. Bunu Fazıl'a yapan. Öyle değil mi? Şimdi bir kere soracağım. Eğer istediğim cevabı alamazsam bu işi yapanın cezası daha ağır olacak. O köpeklere yedireceğim etlerini çek çek.
Fazıl'ı öldüren hain kimse öne çıksın. Demek daha acılı bir ölüm istiyorsun. Peki. Öyle olsun. Hain şerefsiz. Demek koynumuzda yılan beslemişiz ha. Benim mekanımda, benim en yakın adamımı öldürme cesaretini sana kim veriyor?
Sancar, ben yapmadım. Ben masumum.
Masum. Ulan bu topraklarda kimin yakasına yapışsam ben masumum diyor. Ulan bir tek ben miyim günahkar olan? Götürün. Bağlayın şunu.
Ben yapmadım. Ben masumum. Masumum Sancar. Sancar acı bana.
Biliyorsunuz ki bugün Fransa'da bir patlama oldu. Biz bir Türk ordusunun komutanını temizlerken aynı anda Fransa yerle bir oldu. Herkes bizim ne kadar kuvvetli, ne kadar güçlü bir örgüt olduğumuzu gördü. Gücümüzle dünyanın dört bir yanına korku salıyoruz. Çok yaklaştık. İstediğimizi almaya, kendi imparatorluğumuzu ilan etmeye çok az kaldı.
Çok yaşa! Çok yaşa! Çok yaşa!
Bunların hepsi Eylem sayesinde oldu. Belki bugün Fazıl'ı kaybettik. Fakat en az onun kadar değerli bir dava arkadaşı kazandık. Helal olsun sana. Safvan nerede?
Öldü.
Öldü mü? Patlama nasıl oldu o zaman?
Ne bu şimdi? Meşgule attı.
<laughs> Meşgule atmadı. Patladı. Sen patlattın.
Patlama emrini verdikten sonra Türk askeri etrafımızı sardı. Onu öldürdüler. Ben de zor kaçtım.
<laughs> Helal olsun. Senin gibi 10 tane daha adamım olsa hiç kimse bize yanaşamaz. Hadi git dinlen. Bundan sonra benim sadece en yakın adamım değil, kadınım da olacaksın. Gece görüşürüz.